Bugün Geleceğin Sigortası Projesi'nin öğretmen eğitimindeyiz. Daha önce biliyorsunuz Geleceğin Sigortası Çocuklar Projesi'ni birçok okulda, daha doğrusu üç ilçede İstanbul'un ve Alanya ilçesinde olmak üzere beş yüz veya daha fazla öğrenciye ulaşmıştık. Bu Geleceğin Sigortası Çocuklar Projesi'nin amacı hem çocuklara güvenlik kültürlerini aşılamak hem de aynı zamanda sigorta kavramını ve sigortalı olma bilincini, farkındalığını geliştirmekti. Bu projenin öğrenciler ayağından sonra bir de öğretmenlere verelim istedik. Öğretmenlerin bunu her birisinin kendi sınıfında uygulayarak daha fazla öğrenciye amacımız ulaşmak. E, projemiz e, tekrar ifade edeyim, üç aşamadan oluşmaktadır. Önce okulda, trafikte ve evde güvende olmak. Seminerinden sonra aynı konuları istasyon tekniğiyle beş atölyede e, tekrarlıyoruz uygulamalı olarak. Bu atölyeler drama atölyesi. Bu drama atölyesinde güvenli evler inşa ediyoruz. Aynı zamanda D A S K proje deprem sigortasını ifade ediyoruz. Daha sonra e, drama atölyemizde trafikte nasıl güvende olur dramatize ediyoruz. Trafik sigortasına atıfta bulunuyoruz. Ritim ve müzik atölyemizde sağlıklı yaşam nedir, ne yapmak gerekir ve aynı zamanda sağlık sigortasında atıfta bulunuyoruz. Çocukların anlayabileceği dilde bu kavramları onlara ifade ediyoruz. Tasarruf, güvence, özgüven yükseltilmesi. Amaç burada çocukların bilinmeyen karşı, risk karşısında veya kaza karşısında ne yapmaları gerektiğinde hazır olma, hazır bulunuşluğunu geliştirmek aslında. Bu projeyi dediğim gibi öğretmenlere aktardıktan sonra daha fazla öğrenciye ulaşmak amacımız.